Bir de baktık, tozu dumana katmış bir taksi. İstanbul'dan geliyor. İstanbul'da Allah için geliyor. Abdurrahman Şerefleçi, yani onu hiç unutmuyor. Geldi, çıktı oradan. Süren de kayınbiraderiydi. Toz toprak böyle görsen yüzü yüzünü toz bürümüş, toz. Toz. Öyle bir toz ki o günü böyle şimdi görüyorum böyle.
Ya asfalt yok zaten.
Artık söyleyin diyorum. Borcumuz ne, ne kadar size?
Avukat, vekalet.
Tabii İstanbul'dan geliyor ya.
Geliyor.
Düşün.
Arabayla.
Ne diyor biliyor musun? Kardeşim diyor, sen bu yola canını koymuşsun diyor. Bırak ben de malımla mücadele edeyim diyor. Abdurrahman Şeref bu. O hocayla oturuyoruz evde. Bir pazar günü. Dumlupınar'da. Her taraf kar. Polisler geliyor. Nereden geliyorlar? Kütahya'dan mı? Nereden? Afyon'dan mı? Bilmiyorum. Geldiler, arama yapacaklar. O kadar cahil tarafları var ki, Kur'an'ı bile arıp açıp böyle bakıyorlar. Nedir bu kitap? Kur'an'dan haberi yok. Salonda oturduğumuz odada böyle raflar var. Kitapları koyarız ya. Şöyle ortada risaleler var. Sağda solda da başka kitaplar var. Polisler Risale'ye dokunmuyorlar.
Alıyorlar. Dokunuyorlar.
Risale'den bir tek şeye dokunmuyorlar.
Allah
Soldakileri alıyorlar, indiriyorlar. Sağdakileri indiriyorlar. Bak bu, bu bir keramet. Onlara dokunmuyorlar.
Allah.
Bunları yaşadım ya, yaşadım.
Allah Allah.
Ve o gece kız kardeşim Üstad'ı rüyada görüyor. Üstad diyor ki, şimdi bana inandınız mı diyor.
Allah Allah.
Fesubhanallah. Bunlar nasıl işler? Bu arada benim bavulumu açtırıyorlar. O bavulda da yani biriktirdiğim, daha üstadı tanımadan evvel bile yazdığım efendim Büyük Doğu mücahitlerine beyannamemizdir diye başladığım, altında hiçbir şey olmayan böyle acayip onları demek ki lüzumsuz şeyleri saklamamak lazım. Bunu aldılar götürdüler. Biz orada bakacağız bunlara diye.
Hmm.
Sonra bizi sevk ettiler. İşte o Altıntaş şeyine.
Karakola mı Altıntaş?
Şey, mahkemeye, mahkemeye.
Jandarma.
Ve bizi tutukladılar. Tutuklayanlar da böyle savcıları görsen genç, daha toy böyle, sigarayı içiyor, benim yüzüme üflüyor böyle.
Orada on altı gün kaldım. Size ilk geceyi anlatmam lazım. Çocuk koğuşuna verdiler. Çocuk diye bir kimse yok.
Hı.
Boş koğuş.
Hı, kimse yok.
Ve yatak yok. Ranza, tahta.
Başka hiçbir şey yok.
Başka bir şey yok. Bir yerden bir şey alma imkanı da yok. O geceyi o paltoma bürünüp o kuru tahta üzerinde geçirdim. Şey soğuk, dışarısı kar, birkaç odun verdiler, yaş odunlar, yanmıyor. Merhamet diye bir şey yok malumunuz. O geceyi nasıl geçirdim? Orada oturdum, Eûzü Besmele çektim, bir, bir aşır okudum. Hayatımda belki o kadar içten <laughs> okumamışım. Güzel bir geceydi. Sıkıntılıydı ama.